Umarım açar.
Allah Allah, bu numara kim ya?
Tahsin amcacığım.
Alo, kimle görüşüyorum?
Merhaba Tahsin amca. Yusuf ben, dört yüz on altı.
Oo Yusuf'um.
Tahsin amcacığım, sen nasılsın, iyi misin? E, Bodrum'da mısınız yine?
Yusuf'um biliyorsun artık haber sunmak biraz yordu bizi. Hep iyi haber, kötü haber derken psikolojimizi de mahvetti. Ege'ye yerleştik, deniz, kum, sahil.
Tahsin amcacığım, çok özel bir ricamız olacak sizden. Biz okulumuzda harika bir projemiz var. Ne haber? Çok güzel bir proje.
Ne haber?
Ve bu proje, evet, ismi Ne Haber?
Haber programı gibi sanki böyle geldi.
Haber programı ama okuldaki çalışmaların e, bir haftalık bülteni şeklinde olacak. Bir işi yapsa yapsa Tahsin Karatahta yapar diye arkadaşlarla hemfikiriz bu konuda.
Biliyorsun bu işleri bırakmıştım ben ama okulların böyle etkinliklere önem vermesi beni mutlu etti şu anda bir haberci olarak. Ee, vallahi ne desem bilemedim ya.
Ta okulumuza gelip o çocukları görseniz bence kesinlikle kabul edersiniz.
O zaman Yusuf'um şöyle yapalım. Ee, ben ilk uçakla geliyorum. Çok güzel bir iş olacağını düşünüyorum. Vallahi heyecanlandım şu anda.
İşte bu ya, işte bu.
O zaman ilk uçakla geliyorum.
Harikasınız. Görüşmek üzere Tahsin amca. Öpüyorum elinizden. Çok teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Kabul etti. Çok iyi ya. Başlıyoruz.
Başlıyoruz abi.
Hadi. Hadi başlayalım.
Tahsin Karatahta ile anlaşma sağlandı. Bakalım neler olacak.